T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Hayata ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz. Evet, hemen partnerime dönmek istiyorum. Programımız bugün de her zaman olduğu gibi dop dolu. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Tabii ki sizin yorumlarınızla programımız daha da bir dolu dolu oluyor.
İyi günler diliyorum. Ne diyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Evet. E, e, o yorumları yapıyoruz tabii. Yani kimsenin de gözünün yaşına bakmıyoruz. Kimseyi de kanırtmıyoruz. Güzel bir şekilde efendim tarif etmeye çalışıyoruz. Şimdi çok güzel haberler var tabii. O haberleri de, o haberlerin üzerine de görüşüyoruz. Gerçi dün bu haberler üzerine belki editoryal masaları, gazetelerin çok tartışmışlar, çok konuşmuşlar. En mantıklı, en fazla bu haber halka hitap eder efendim. Bu haberin oku, şey, okuyucusu olacaktır. Yani bir, bir haber e, ne kadar insanı ilgilendiriyorsa, kaç insanı ilgilendiriyorsa o kadar kıymetli, o kadar değerli ve ona göre ne yapıyorsunuz? Efendim şey yapıyorsunuz. Ön plana çıkarıyorsunuz. Mevzu budur efendim.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Evet.
Yani yoksa yani şeydi, affedersin sözünüzü balla kestim.
Estağfurullah.
Yoksa efendim insanları ilgilendirmiyorsa ya da çok az cüz'i insanı ilgilendiriyorsa bu haber aman aman öyle manşetlere çıkmaz. Bugün de efendim manşetlerle devam ediyoruz.
Evet.
Ee, bilhassa light gündemi efendim konuşuyoruz.
Light gündem, e, aynen, ama işte bizim de e, yayın öncesi e, ekibimizle konuştuğumuz bir konu vardı ki hayat pahalılığı.
İçinden hayat geçen. Tabii. Tabii. Hmm.
Evet, şimdi kameraman arkadaşım pazara gittim şok oldum dedi. E ben zaten hep anlatıyorum yayınlarda da, pazara gittim işte patlıcan otuz liraymış, salatalık yirmi liraymış diye, hakikaten e, fena pazar fiyatları da.
Evet.
Domatesi ne kadar gördüm? yirmi yedi lira gördüm dün.
Tabii.
Normal bir e, manavda, e, manav da değil ya, marketin manav bölümünde yirmi yedi liraydı. Pazarı bırakın artık, pazar da çok pahalı. E, biz de yayın öncesi arkadaşlar, yani konumuz bu oldu. Eskiden pandemiyi konuşurduk. Aman e, iyi misin, hasta mısın, maskeni taktın mı derdik. Şimdi hayat pahalılığından, pazarlardaki e, fiyatlardan bahseder olduk. İlk konumuz da efendim tabii ki de pahalılık, fiyatlar. Şimdi efendim fiyatları körükleyen beş sebep varmış. Perakendiciler Derneği Başkanı Faruk Güzeldere Sebze meyve bu yazda ucuzlamaz demiş. Gerekçelerini sıralamış. Ben şimdi o gerekçeleri hem izleyicilerimize hem sizinle paylaşacağım.
Tabii tabii o çok güzel olur. Evet.
Gerekçe neymiş? Sizden yorum bekliyorum.
Ben ona hemen yorum katayım hemen.
He, hemen hemen anlatıyorum.
Bence bahane, bahane.
Şimdi diyor ki, ha, bir tanesinde diyor ki işte petrol zamları diyor ciddi yük getirdi.
Bahaneleri neymiş efendim? Hı.
İşte bir araç diyor Antalya'dan İstanbul'a yirmi dört yirmi beş bin liraya gidip geliyor diyor. Bu sadece diyor akaryakıt bedeli diyor. Diğer e, giderler de eklenince diyor birim maliyeti diyor beş nokta beşe çıkıyor diyor. Bu birinci bahanesi. İkincisi efendim ambalaj diyor ciddi bir gider kalemi. Her şeyi ithal ediyoruz. Plastik kağıt. E, şu an salçanın tenekesinin fiyatı altı lira. Onun içine bir kilo salça eklediğiniz zaman maliyeti on beş on altı liraya çıkıyor diyor. Üçüncü olarak ihracat fiyatları etkiliyor. İlk üç ayda gıda ihracatımız yüzde yirmi yedi artışla rekor kırdı. Antalya'da avokado gibi tropikal ürünler yetişiyor. Bunları ihraç edebiliriz ancak ihtiyacımız olanlara kısıtlama getirilmeli. Diğer önemli gider kalemi gübre. Dışa bağımlıyız. Yerli üretime geçmeliyiz. Çiftçiye mazot desteği artmalı. Atıl araziler tar- tarıma kazandırılmalı. Fiyatları doğrudan etkileyen fırsatçılık ve stokçuluk önlenmeli. Evet. Pandemide bazı ülkeler gıda stoğu yaptı. Salgın bitti. Tam nefes alacakken dünya hububatının yüzde otuzunu üreten iki ülke savaşa girişti. Buğday başta olmak üzere fiyatlar uçtu. on beş yılın rekoru kırılıyor diyor. Bunlar fiyatları körükleyen sebeplermiş. Siz ne diyorsunuz?
Vallahi ben ne diyeceğim beyefendi, kardeşimiz zaten şeylerini savunmaya geçmişler yavaş yavaş. Çünkü vatandaş eleştiriyor. Onlar da savunuyorlar. Ama ben e, hakikaten anlamadığım bir şey var. Yani bir lira iki lira bir domatesin fiyatı ya da tarlada beş lira ya yani markette niye yirmi beş lira? Bunu birisi bana izah etsin. Ben bunu algılamakta güçlük çekiyorum.
Evet.
İçinde mazot parası da olsun, şoför maaşı da olsun. Şimdi bir kamyon yirmi dört bin liraya gidip geliyor diyor.
Hı hı.
yirmi dört bin lira efendim bir şey yapmanız lazım, bölmeniz lazım. Kaç ton alıyor, kaç kilo yük şey yapıyor, taşıyorsunuz ve bu bir kiloya kaç kuruş düşüyor, kaç para düşüyor onu da bilmeniz lazım. Bir tane Adana'dan e, dinleyicim aradı, dedi ki ya elli kuruştan dedi e, limon veriyoruz, bir lira değil elli kuruştan gelsinler, dallar kırılıyor, verelim.
Hı hı.
Bir tane arkadaşımı aradım. Dedim ki ya sen arabayı göndersene, orada bak bahçe de var, sana adres de vereyim, git doldur getir. Ya abi dedi şimdi mazot benzin o kadar pahalı ki dedi biz dedi falan. Nasıl? elli kuruş diyorum ya. elli kuruşu oradan alıyor. Getirecek buradan beş liraya yedi liraya satacak ya.
Evet.
Ciddi söylüyorum, limonun kilosu bu sene beş liradan aşağıya düştü mü?
Evet, evet. Düşmedi.
Düşmedi, elli liraydı ya Adana'da elli lira yani.
<laughs> Şimdi güzel, bakın vatandaş, ben size bir şey söyleyeyim. Vatandaş bu esnaftan kesinlikle e, efendim bahane istemiyor.
Hı hı.
Sorun üretmek istemiyor.
Ama bu yaz da böyle geçecek diyor. Ne yapacağız?
E, o öyle söylesin. Onun öngörüsü o. Ben tam tersini düşünüyorum. Göreceğiz hele bir Haziran, Temmuz gelsin.
İnşallah. Hadi bakalım.
Evet. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Yani burada böyle bahane üreterek sürekli efendim işte ne yapalım? Mazot parası, girdi parası, işte teneke, yok poşet falan. Bunların hepsini konuşuyoruz. Evet, bunları dışarıdan alıyoruz ama e, bunlar e, söylüyorlar efendim işte ne yapalım? Neye getiriyorlar? Sonuç, netice. Vallahi ne yapalım işte görüyorsunuz bütün bunlar olunca da işte fiyatlar da böyle oluyor. Vatandaş onu şey yapmıyor. Kesinlikle vatandaş bu bahaneleri, bu savunmaları, ben bahane diyorum. Birileri çıkar der ki ya niye öyle söylüyorsunuz? Bahane de değil, adamın gerçekleri olur. Adamın gerçekleri diyelim. Bunları dile getirdiğinde vatandaş farklı bir şekilde algılıyor. Bu böyle değil diyor. Yani domatesin kilosunu siz bana niçin yirmi beş lira olduğunu bir izah etmeniz lazım. Bir dinleyicimle gene hatta yayında da kızdım, vicdanın kurusun dedim. Kaç paraya satıyorsun? Antalya'da bile on liraya satıyor ya. Ki kendi tarlası alıyor Antalya'da.
Evet. Evet.
Ya sen bunu kaç paraya mal ediyorsun? Gık mık ık uk ık. Ya vicdanın kurusun dedim, gönderdim.
Hakikaten öyle.
Onun için hiç bahane, kimsenin bahane üretmemesi lazım. Evet, enerji fiyatları yükseldi, onu kimse inkar etmiyor ki kardeşim. Gübre de var. Gübre çok basit ya. Sizin ürettiğiniz meyve zebzeyi var ya, sebzeyi. Bunların hepsini alacaksınız. Gübre yapacaksınız. Bugün Hollanda'da e, Hollanda çiftçisi dışarıdan gübre almaz. Yani o kimyasal gübreyi almaz. Kendisi üretir. Elindeki efendim çürümüşü alır, bir havuza atar. Hatta hükümet de bu işi teşvik ediyor, yapıyor ve bu gübreyi buradan elde ediyor. Ama sen diyorsun ki kardeşim kimyasal olsun. Niye? Salatalık bu kadar olsun değil mi? <laughs> Onun için sen bu kadar salatalık istemiyorsun. Bir, iki tane salatalık bir kilo yapsın diye yapıyorsun bunu. Sen gübre yapamazsın. Bir yapamaz mısın? Biz yaparız, çiftçilerimiz yapar. Ciddi bir şekilde yapar. Evet, belki büyük çiftçiler bu işin altına kalkamaz. O ayrı bir şey ama biz yapabiliriz. Hollanda yapıyor ya. Çürük sebze ve meyve ile gübre üretiyor. Yani bu konuda ben bir doktora okudum ya. Ciddi <laughs> iki yüz bilmem kaç sayfalık doktora tezini okudum, orada öğrendim. Ya senin ne işin var doktora tezinde, ama o gübre meselesini görünce okudum. Ondan sonra bizim komünist başkan dediğimiz şimdi Tunceli Belediye Başkanı vardı. Daha önce bir ilçede belediye başkanıydı. O ağıllardan hayvanların gübresini adamın işçileri vardı, topluyordu. Römorkla bir yere topluyordu. Diğer gübreyi yasaklamıştı. Her şey yerli malı olacak. Gübre de yerli. Eskiden biz nasıl yapıyorsak o gübreyi, o ağıllarda taşıdığı o gübreleri bahar aylarında çiftçiye dağıtıyordu. Çiftçi buğday, E, şey e, buğday var tabii ama özellikle şey e, söyleyeceğim. Nohut nohut. Yani Tunceli'nin nohutu hiçbir yerde yoktu. iki yüz sene önce ben de oradan aldım. on kiloluk bir nohut aldım. Hala arıyorum. Bunun sebeplerini de araştırdık. O dediğimiz belediye başkanı oradaki vatandaşa yardımcı olarak daha doğal, daha e, tabii bir şeyle, gübreyle, yani ağıllardan topladığı o gübreyle vatandaşa, vatandaşın tarlasına gübre atıyordu ve bol miktarda ürün alıyordu. E şimdi gübre girdisi var ya, çok kolaylaştı bunlar. Yani e, efendim hazır falan, hemen hazır olsun tak tak falan bir şeyler yapmayalım. Bir şey bir de bir üretelim ya. Ülkenin çiftçisi hiçbir zaman ya biz gübremizi nasıl üretiriz diyebildi mi yani? Tarım Bakanı'na söyleyelim ya, eskisi gitti yenisi var. Efendim siz hiç düşündünüz mü? Çiftçi ne yapsın bu konuda? Yani şey yapabilir mi? Bir gübre üretebilir miyiz memlekette? Kendi gübremiz olabilir mi yani? Hayvancılık yapan bir ülkeyiz. Bunları göz önünde bulundurarak sonra çürük sebzeyi, meyveyi, efendim meyveden e, gübre yapılabilir mi? Bunları düşünelim. Maliyetleri aşağı indirmek için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Yoksa efendim maliyetler yükseldi, bak bu yükseldi, şu yükseldi, bu var, şu var. Bana ne? Adam onu anlamıyor ki. Bana ne diyor kardeşim, sen bunu bana daha ucuza nasıl satacaksın? Mantık bu. Sen de bundan yola çıkarak evet ben bunu e, tüketiciye nasıl daha uygun, daha ucuz satabilirim diye onu düşünmek zorundasın. Yoksa efendim yani ben de söylerim, böyle bir sürü şey var, bahane var. Söyler geçerim efendim.
Evet, şimdi dün sosyal medyada e, enteresan bir tweet'e rastladım e, ve bayağı herkesin dikkatini çekti. Kimileri tepki, kimilerinin de tepkisine yol açtı tweet. Tweet'i atan efendim doksanlı yıllara damgasını vuran e, pop müzik şarkıcısı Sibel Alaş. Hemen tweetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden her gece korkunç bir davul sesiyle uyanmak ve uzun süre o sese maruz, maruz kalmak zorundayım? Tamam, Ramazan davulu eski bir gelenektir ama alarmımızı kurup uyanabildiğimiz bu çağda gerçekten gerekli midir? Bazı şeyler zaman içinde ve zamana uygun şekilde değişmemeli midir? Diye bir tweet atmış. Kimisi demiş ki reklam yapmaya çalışıyor. Kimisi kınamış, kimisi doğru demiş. Ee, siz neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Vallahi şimdi vatandaş e, rahatsız oluyor diye biliyorsunuz turistik e, yörelerde, şeylerde müziği yasakladık. Yani on ikiden sonra dedik ki müzik olmasın. Bazı yerlerde o yasak kalktı. Ama ondan sonra kıyametler koptu. Niye müziği yasaklıyorsunuz? Turizm çökecek, turistler ne olacak? Kardeşim biz on ikiden sonra hayat başlıyor bizde falan demeye başladılar. Şimdi bu da aynen öyle. Kim demiş efendim oruç tutanların gece hayatı olmaz?
Değil mi? Sahura kadar. <laughs> Sahura kadar ayakta duruyorlar bunlar da. Davulcu da geliyor, bir başkası da geliyor. Bunlar e, Ramazan-ı Şerif'in ritüelleri, emir değil, Allah'ın emri değil.
Evet.
Yani davulcu olmuyor.
Ritüel yapılan gelenek, gelenek göreneklerimizden bir tanesi.
Tabii ritüel, bir, bir, bir gelenek. Ha yani bu, bunlar olabilir. Bu rahatsız eder mi bilmiyorum. Yani bak demin bir örnek daha söyledim. Müzik sesi mesela var. Bangır bangır. Hele İstanbul Boğazı'nda ben Çengelköy'de oturduğum için biliyorum. Bir yer var. Vallahi gece iki mi iki buçuğa kadar mesela bir gürültü geliyor. Çok yüksek miktarda. Desibeller yüksek. Efendim biraz daha aşağı indirdiler. Bilmiyorum ne yaptılar. Ee, evet bazı insanlar rahatsız oldu ama rahatsız olanlarda da böyle şey, e, efendim bunlar gerici, bunlar yobaz, bunlar müziğe, eğlenceye, gece hayatına karşı kasıtlı söylüyorlar bunlar falan. Öyle değil ya. Yani öyle bir şey yok. Hakikaten insan rahatsız oluyor. Şimdi en kıymetli uyku on bir ile yani gece kaç oluyor? yirmi üç ile efendim sıfır dört arasında diyorlar.
Evet, yirmi üçte. Hı hı.
Çok kıymetlidir. İnsanlar o saatler arasında uykularını alıyorlar. Ama arkadaş yüksek desibelli müzikle insan uyuyamıyordu. Şimdi hanımefendi diyor ki Ramazan ayına mahsus özel bir ay ben rahatsız oluyorum kardeşim.
Bir de bu bir ay olan bir şey yani.
Niye bu var?
Alarmla diyor uyansınlar. E zaten herkes alarmla uyanıyor.
Alarm kurun diyor. <laughs>
Sadece davulun sesini bekleyen mi var? Hayır, o bir gelenek olduğu için herkes, hepimiz e, alarm e, kuruyoruz sonuçta.
Yo yo. Bak. Evet bakın ciddi söylüyorum ben. Mübalağa etmiyorum. Ramazan-ı Şerif'in beşinci günündeyiz. Ben hala davul sesi duymuş değilim.
Evet.
Yani bizim orada belki davulcu yok. Bilmiyorum yani.
Bugün altı oldu bu arada.
Alaşehir'de evet yani ben ben evet öyle bir şey falan e, göremiyorum.
<laughs> Altıncı günündeyiz. Evet.
E, bir ses falan da doğru.
Maşallahınız var sizin, iyisiniz.
Ha ya davulcu sesi yok yani onu demek istiyorum. Evet.
Ha şey olarak Başakşehir'de ben de duymadım.
Başakşehir'de. Başakşehir'in Kayaşehir'inde ha ha ha
Ben de bizim Beylikdüzü sitedeyim ben de. Hani eminim ki geçiyordur mahalleden ama ben de duymadım.
geçiyordur mutlaka. Ben de duymadım, duymuyorum ama telefonun sesiyle uyanıyoruz.
E, duymadığım için rahatsızlık da duymadım, olmadım.
Hani bunu mevzu etmek bilemiyorum ama e, yani bana göre, bana göre, hayır bana göre konjektürel bir reklam kendini hatırlatıyor.
Ge- reklam mı diyorsunuz siz de? Ben biraz ortalığı kızıştırayım. <laughs> Hı hı.
E, hatırlatabilirsiniz. Benim gibi televizyonda program yaparsınız. E, efendim yorumlayabilirsiniz şarkılarını, eserlerinizi yorumlayabilirsiniz. Hele hele hanımlarda yaş falan falan sorgulanmaz, sorulmaz. Evet yeni genç sanatçılar var.
Yok, evet.
Bana göre e, reklam kokuyor. Yani kendini hatırlatıyor.
Ama ben hep şunu düşünüyorum. Bu Ramazan geleneklerimizin, göreneklerimizin bizim çocuklarımıza kalsın, onlar da bilsin isterim ben.
Evet. Evet.
Devam ettirilsin diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Evet, devam ediyoruz haberlerimize. Tabii diğer yorum da size kalmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Herkesin düşüncesi kendine tabii.
<laughs> Evet.
Özgür bir ülkedeyiz.
Evet, devam edelim. İki yıldır ilmek ilmek işleniyor Osman Gazi'nin türbe örtüsü. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi Han'ın Tophane'deki türbesinin sanduka puşidesi iki yıldır ilmek ilmek işleniyor. Bursa Olgunlaşma Enstitüsü tarafından işlenen puşidenin Eylül ayında tamamlanması hedefleniyor. Evet.
Puşeli değil mi?
Efendim puşide.
Pu, puşide, puşide tabii.
Hı hı.
Ya ama yani hakikaten yani ne, ne sanat varmış ya.
Türbe örtüsü. Ne, enteresan. Ya.
Osman Gazi <laughs> Selçuklu'da nasıl bir şey yapmışlar, nasıl bir sanatmış. Bugün bizim evet, modern tarzlarda yetişen sanatçılarımız da bu işin peşinde iki yıldır sürüyor.
Hı hı.
Bir de üzerinde çalışmışlar. Yani bir, bir buçuk yıl bir defa bir tasarlamışlar. Biz nasıl dokunabiliriz? Evet, bu nakşi oraya şey yapabilir miyiz, yapabilir miyiz diye çok ciddi bir şekilde kafa yormuşlar.
Hı hı.
Ben onu gördüm, e, haberi de okudum e, ve sonunda başarmışlar. Yani birebir moda mod hakikaten başarmışlar, örtüşüyor.
Aha.
Düşünebiliyor musunuz? Yani Selçuklu Devleti'ni düşünün, sonra Osmanlı, şimdi Türkiye Cumhuriyeti, asırlar önce yapılan bir sanat eserinden bahsediyoruz. Öyle girift, öyle güzel, öyle nazik, öyle zarif bir şekilde işlenmiş ki bugünkü sanatçılarımız bir buçuk sene üzerinde bir, bir şey yapıyorlar, çalışıyorlar.
Aynen öyle.
Ondan sonra moda modunu ortaya koyuyorlar, yapıyorlar. Tebrik ediyorum. Hakikaten müthiş bir şey. Ne sanat varmış be bizde de, tarihimizde.
Hakikaten öyle.
Evet.
İlmek ilmek el, el emeği göz nuru gerçekten de.
Evet ya, kolay değil.
Ee, Atabeyciğim biraz hızlandırılmış tur oldu ama e, evet reklamlara geçeceğiz.
Öyle mi? Peki.
Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak. Lütfen bir yere ayrılmayın.